Dostlar hepinize merhaba, Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriğinde yine tab gıda var. Tab gıda yükselecek mi? Tab gıda halka arz fiyatının altına düştü. 130 TL'ydi biliyorsunuz ki. Bunların içinde boykotun etkisi var mı? Genel kurul toplantısı maddeleri ve alınacak kararlar hakkında konuşacağız sizlerle. Çok önemli detaylar var. Videoyu sonuna kadar izlerseniz kendinize bir şeyler katacağınıza inanıyorum. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler, bol kazançlar, yatırım tavsiyesi değildir, bilginiz olsun. Öncelikle şu an tab gıda 114 lira 60 kuruştan işlem görüyor. Önceki kapanış gün saat fiyatına baktığımızda da 115 lira 80 kuruştan günü kapatmıştı. Ancak şu an 114 lira 60 kuruştan işlem görmekte diyorum ve KAP bilgilerine baktığımızda genel kurul toplantılarında neler var bunlara bakalım. Şimdi kamu aydınlatma platformuna gittiğimizde tab gıdada işlem sırasında devre kesici uygulaması 10. ayın 20'sinde 16.46 saat itibariyle 10. ayın 18'inde işlem sırasında devre kesici uygulaması başlamıştır diyor. Durdurma bildirimi olarak veriyor bunları. 57-58 tane madde var. Dilerseniz hepsini tek tek bakabilirsiniz. Bizim videomuzun konsepti tamamen genel kurulun toplantısında neler konuşulacağı yönünde. Bakalım ileriki seviyede fiyat etkisi olacak mı olmayacak mı? Bunlara bakacağız. Şimdi bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Bilmeyenler varsa tekrar bir hatırlatma yapalım. Olağan genel kurul toplantısı olacak tab gıdada. Karar tarihi 12. ayın 24'ü 2023. Genel kurul tarihi ise 12. ayın 24'ü, saat olarak da 14, yani saat 2'de kurul toplanacak. Genel kuruluna katılım için pay sahibi olunması gereken son tarihte 12. ayın 22'si, toplantıdan bir gün önce başvuru yapabiliyorsunuz. İstanbul Beşiktaş'ta gerçekleşecek. Dedeman İstanbul Otel Pınar'da birinci toplantı salonunda genel kurul toplanacak. Dilerseniz ne konuşulacak onlar hakkında maddelere bakalım. Şimdi gündem ve maddelerine baktığımızda açılış ve toplantı başkanlığının oluşturulması hususunda müzakere ve karar alınması, 2022 faaliyet yılına ilişkin yönetim kurulu faaliyet raporunun okunması ve müzakereye onaya sunulması olacak. Şirketin 2022 faaliyet yılına ilişkin finansal tablolar, yönetim kurulunun hesap dönemine ilişkin kar dağıtımı hakkındaki önerisi görüşülerek karara bağlanılacağı söyleniyor. Maddelerin hepsini tek tek okumayacağım. Önemli yerlere bakacağım. 7'ye baktığımızda kurumsal yönetim tebliğine uyumunun sağlanması amacıyla yeni yönetim kurulu üyelerinin ve bağımsız yönetim kurulu üyelerinin seçilmesi, görev sürelerinin belirlenmesi hususunda müzakereler ve kararlar alınacak. Sermaye Piyasası Kurulu'nun kurumsal yönetim tebliği uyarınca şirketin bağış ve yardımlarına ilişkin politikasının görüşülerek pay sahiplerinin onayına sunulacak ve son olarak da yönetim kurulu üyelerinin Türk Ticaret Kanunu'na 395-396 maddeleri yazılı muameleleri yapabilmesi için izin vermesinin müzakeresi hakkında konuşulacağı söyleniyor.
13. maddede ise Türk Ticaret Kanunu Sermaye Piyasası Kurulu düzenlemeleri gereğince 2023 hesap dönemi için bağımsız denetim kuruluşunun seçimi hususunda müzakere ve karar alınması diyor. Kurumsal yönetim ilkelerinin 1-3-6 nolu ilkesinin kapsamında genel kurula bilgi verilmesi ve 2022 hesap dönemine ilişkin olarak Sermaye Piyasası Kurulu düzenlemeleri kapsamında ilişkili taraflara yapılan işlemler hakkında pay sahiplerine bilgi verilecek. Burada gündemde yer alan hak kullanım süreçlerinde kar payı dağıtım diyor. Acaba temettü mü verecek, bununla ilgili sorular, yani kafamızda sorular beliriyor aslında. Genel kurul çağrı dokümanlarına baktığımızda ise ek 1'de tab gıda Genel Kurul toplantısı daveti PDF'ine ulaşabiliyorsunuz. Ve Genel Kurul bilgilendirme dokümanı PDF'ine Kamu Aydınlatma Platformu kap.org.tr'den ulaşabilirsiniz. Detaylı incelemesini yapmak istiyorsanız ki eğer. Ek açıklamalarda yönetim kurulumuzun 4 Aralık 2023 tarihli toplantısında şirketimizin olağan genel kurul toplantısı yukarıdaki gündem maddelerini görüşmek üzere 29 Aralık 2023 Salı günü saat 14.00'da Gayrettepe Yıldız Posta Caddesi No 50 34340 Posta Kodu Beşiktaş İstanbul adresinde bulunan Dedeman İstanbul Otel Pınar toplantı salonunda yapılmasına karar vermiştir diyor. Olağan genel kurul toplantısında görüşülecek konularla ilgili olarak hazırlanan bilgilendirme dokümanı ile gündem vekaletname formunu içeren genel kurul toplantı daveti metni ekte yer almaktadır diyor. Yukarıdaki açıklamalarımızın Sermaye Piyasası Kurulu'nun yürürlükteki özel durumlar tebliğinde yer alan esaslara uygun olduğunu, bu konuda konularda tarafımıza ulaşan bilgileri tam olarak yansıttığını, bilgilerin defter, kayıt ve belgelerimize uygun olduğunu konuyla ilgili bilgilerin tam ve doğru olarak elde etmek için gerekli tüm çabaları gösterdiğimizi ve yapılan bu açıklamalarda sorumlu olduğumuzu beyan ederiz diyerekten Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunuyor ve genel kurul toplantısı kararı alınıyor. Son olarak tab gıda halka arz edildiği fiyat 130 TL olarak gerçekleşmişti. Güncel fiyatı videonun başında da söylediğimiz gibi 114 lira 60 kuruş. Günlük bazda 1 lira 20 kuruş değer kaybı ve %1.4'lük düşüş gerçekleşiyor 21 Aralık itibariyle. Boykot etkili oldu mu yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Birçok arkadaşımız boykotun etkisi olduğunu söylüyor. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Fikirlerinizi yorumlara beyan edebilirsiniz. Her birinize tek tek dönüş yapıyorum. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmanızı istiyorum. Onun dışında pek de bir isteğimiz yok açıkçası. Son olarak Tab Gıda'nın özet raporuna baktığımızda satışlarda, brüt kârda, esas faaliyet kârı, FAVÖK ve net dönem kârında %104, %236, %343, %264 ve %511'lik artışla özet gelir tablosunda artışlar mevcut. Dönem varlıklarda %68, duran varlıklarda eksi %9, finansal borçlarda eksi %57, yani bir nevi borcunu azaltmış olarak düşünebilirsiniz. Net borçta eksi 164 aynı şekilde. Öz kaynaklara baktığımızda da %30'luk bir büyüme gerçekleştiriyor.
Tabii ki bunların hepsi genel kurulda konuşulacak. Genel kurul toplantısı önemli. 29 Aralık'ı bekliyoruz. Onun dışında tab gıda hakkında fiyat ve yorum odaklı video çektik. Fiyat beklentisi vermiyoruz. Genel kurul toplantıdan sonra her şey netleşir diye düşünüyorum. Temettü dağıtımı olabilir mi? Böyle bu tarz sorularla kafamızı meşgul ediyoruz açıkçası. Olabilir, neden olmasın? Bakalım duruma göre yeni video içeriği gelir diyerekten kar payı, sermaye payları hakkında konuşalım biraz. Şimdi sermaye paylarına baktığımızda TFŞ Tab Gıda Yatırımları Anonim Şirketi sermaye payı 208.792, yani sermaye payı %79.91. Diğer de %20.9 ve toplamda %100'lük sermaye pay hakları mevcut. Fintables.com'a giderekten detaylı incelemelerine bakabilirsiniz. Ama şirketin %79.91'i Tab Gıda Yatırımları Anonim Şirketi'ne ait olduğunu söyleyebiliriz. Tamamen genel kurul toplantısına bağlı aslında fiyatın yukarı yönlü olup olmayacağı ya da düşüp düşmeyeceği, temettü verecek mi vermeyecek mi? Bunlarla ilgili genel kurul toplantısında zaten hepsi konuşulacak tek tek. Videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Hepinize bol kazançlar. Yatırım tavsiyesi niteliğinde bir video çekmiyoruz. Eğitim odaklı videolar çekmeye çalışıyoruz. Bol kazançlar.